Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Süper Lig Showtime futbolcularıyla sahaya çıkalım arkadaşlar. 4 tane Showtime futbolcu da çıkarmıştık, denemiştik. Süper Lig kadrosunda denedik. Süper Lig kadrosu olmadığında seviyeleri, özellikleri nasıl, onların hepsini denedik. Ve şimdi ilk defa maça çıkalım arkadaşlar. Hatta en son böyle Süper Lig'deki tüm isimleri kadroya aldığımızda böyle bir kadro oldu. Savunmada çok büyük sıkıntılar var. Çok fazla hücum futbolcusu geldi Süper Lig Showtime'larında. Tabii Gedson Fernandes, Mertens gibi orta saha futbolcuları da var kenarda. Santraforlar. Osimhen'e güçlendirici şey basmıştık. Golcü içgüdüsü 107. Immobile'ye rastgele çıkarmıştık. Kalecilik gelmişti. 104 seviye. Tadic 105. Sağ bek Trabzonspor'dan. Aslında Trabzonspor'dan ayrıldığı haberler görmüştüm ama Trabzonspor formalı Pedro da 103 seviye. İkinci güçlendirici basamadık ama Süper Lig kadrosu olduğu için oyuncular bayağı bir yüksek seviyeye çıktı. Fakat biz arkadaşlar Süper Lig kadrosuyla değil de az bir kadroya yerleştirelim. Böyle seviyeler uçmasın, 107 olmasın, da biraz daha düşük olsun, öyle oynayalım. Şimdi bu benim eski hesabım. Önceki videomuzu izleyen arkadaşlarımız bilirler ki geçen sezon ben bu hesabı epeydir de kullanmıyorum. Sadece Süper Lig Showtime'ları geldiği zaman burada biriktiriyorum. Geçen sene de Süper Lig isimleri burada olduğu için hepsini biriktireyim istedim. Mert arkadaşımız da demişti ki hani kullanmıyorsan abi ben maç oynayabilirim, sıralama kasabilirim diye. İyi bir kadroyla sıralama yapmak istiyordu. Hem kendini de böyle görmek istiyordu. Ki normalde de kendi kadrosu belki çok güçlü olmasa da güzel sıralama yapıyordu. Bu sefer 1700'lerde kapattı. Yani bu sunucuları düşündüğümüzde donma, takılma falan bu gerçekten çok iyi bence. Çünkü bir takılıyor ediyor, bir yeniliyoruz. Ondan sonra bizi bayağı bir arkaya yolluyor, aşağılara düşürebiliyor sıralamada. Bu bile gerçekten çok iyi. Mert arkadaşımıza tebrik ediyorum. Ben yine zaten bu hesapta bu Süper Lig Showtime'larından sonra hesabı yine Mert'e veririm. O yine oynamaya devam eder. Eğer siz psb YouTube'la bu hesabımıza karşılaşırsanız arkadaşlar Mert'le oynuyorsunuzdur. Onu söyleyeyim. Ben çünkü farklı bir hesapta bu sezon eFootball 2025'e başladım. Farklı, onunla da bitireceğim. Bu hesaba 2026'da tekrardan geri dönerim diyorum. Onun da sebebi şu. Bizim bu hesabımızda çok fazla futbolcu vardı. Şöyle oyun planı listesi diyeyim. Şöyle bir az kadroya geçelim arkadaşlar. Aynı isimleri sürekli tekrar tekrar çıkarıyoruz ya. Dedim ki hani bunu yapmayalım. Farklı bir hesaba, yeni bir hesaba en azından o epiklere çıkaralım. Burada çünkü birçok epik futbolcu vardı. Ondan dolayı yeni bir hesapla başladım. Ben de başladığımda genelde bitirmeyi seviyorum. O hesapla devam ederiz. Ben Süper Lig Showtime'larını oynadıktan sonra tekrardan Mert'e veririm bu kadromuzu. Şimdi Mert'in burada kadrosu hangisiydi? Onun klasman kadrosuyla oynayalım biz. Ama bozacağız onun kadroyu. <laughs> Biz en iyisi şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu bir yere kopyalayalım. Turnuva kadrosu var. Gelen epikler. Türkiye kadrosu. Oyun planı 6. Ben şunu bir sileyim arkadaşlar. O zaten bizim yaptığımızdı. Şuraya yerleştireyim. Şimdi onun bu klasman kadrosuna en son aldıklarımızı ekleyelim.
Osimhen şu kenara yerleştirelim. Şimdi Süper Lig Showtime'larını da ilk 11 alacak olursak Osimhen, Immobile, sağ bekimiz Pedro ve Tadic. Şöyle yerleştirdik. Bireysel talimatlarda da şimdi iki tanesi kayboldu. Diğer iki tanesi bu şekilde. Defansif. Ben de zaten defansif veriyordum. Stoperlerimize baktığımızda Van Dijk'ın bu kartı oyun kurucuydu galiba. Evet, oyun kurucu. O kalsın arkadaşlar. Maçtaki roller diyelim. Van Dijk, Tony Adams, Patrick Vieira. Şimdi kullanan hepsi Tadic oldu. Böyle yapalım. Pedro ile Tadic'e sağlı sollu kornerleri verdik. Bir de beceri deneyelim arkadaşlar. Beceri artışımız, antrenörümüz. 4 tane çift vuruş gelse süper olur. Topa basarak dönüş. Her bir isme bir tane deneyelim bence. Kayarak müdahale. Savunmacımıza gelse yoksa eğer iyi olurdu. Tadic. Kendisinde en azından çift vuruş varmış. Sombrero ve sağ bekimize geldiğimizde güçlendiriciye basmışım yanlışlıkla arkadaşlar. Beceri, o son kazandığımız güçlendirici klasmandan Mert kazandığı için ben harcamak istemedim. O belki istediği bir isme güçlendirici basar diye. Yükselen şut geldi. O da varmış. Boşa gitti. Hepsini de tamamladık arkadaşlar. Şimdi biz bu kadromuzda maça çıkalım. Seviyeler uçmadı. Normalde 107'ye kadar Osimhen çıkabiliyordu ama böyle bir oynayalım. Bakalım bu şekilde nasıl oynayacaklar. Rakibimiz geldi. ASC 3089 kolektif gücü var. Form durumuna baktık bu şekilde. Immobile bir normal. Diğerleri çapraz yukarı bakmakta. Kenardaki form durumu da bu şekilde. Rakibimizin kadroya baktığımızda kolektif gücünü düşürmüş rakip. Kadroyu da sağa sola dağıtmış. Bunu düzenleyecek mi acaba? Bunu taktik olarak mı yapıyor yoksa gerçekten böyle mi çıkacak? Şimdi bazıları maç öncesinde kolektif gücü düşürüyorlar. Oyun onu desteklesin diye. Onun oyuncuları çok iyi oynasın. Bizimkiler kötü oynasın diye. Kenara düşük seviyeli isimler yerleştirmiş. Kadroda bir tuhaf görünüyor. İki stoperle çıkacak. Büyük ihtimalle düzenleyecek gibi gözüküyor. Şöyle çıkması çok ilginç olur. Fullemediği isimler de var. Bakalım nasıl bir şey yapacak rakip. Biz ileri git diyelim. Maçın başına duraklatır, kadrosunu bir kontrol ederiz. Kadroyu düzeltiyor arkadaşlar. Şimdi ben maç öncesi oyun planından kontrol edeyim dedim. Bu şekilde dönüştürüyor. 2 dakika 2 dakika. Maçın neredeyse ilk devresini bitirmiştik ileri deseydi. Bakalım bunca şey yaptı. Dizilişi değiştirdi etti. İşine yarayacak mı?
Patrick Vieira. Osimhen tekte verdi pası. Immobile'nin şutu kaleci çıkardı. Ben gol olur diyordum arkadaşlar. Şut gücü yüksekti ya. Dudak uçuklatan değil. Normal vursak bile gol olur diyordum. Olmadı. Osimhen'e gider mi? Tony Adams. Düşen top. Kaleci uçtu ama kimsenin müdahalesi yok. Son müdahale rakip savunmadan olabilir. Diğer taraftan korner. Bu sefer de Dušan Tadić'le kullanacağız. Şöyle çizdim. Tony Adams vurdu kafayı. Olmadı. Tony Adams 2'dir kafa vuruşlarını yaptı ama istediğimiz golü çıkaramadık. Orada müdahalemiz. Steven Gerrard dokunamadı. Haydi Dušan Tadić vurdu. Immobile şu aradan görsek Osimhen. Falso vuruş. Osimhen'le golümüz bu şekilde geldi. Burada hızlı çıktık. Aradan pasımız. Kaleci de çıkınca falsoyu yolladık. Osimhen'le gol bu şekilde. Yeni transferlerimizin önemli bir katkısı vardı bu golde. Ama biz bundan sonra yine bir maç oynayalım arkadaşlar. Çok fena takılıyor. Savunma arkasına çok iyi sarktı. İttirsem penaltı yapmak pahasına orada bir ittirdik ama hafif önüne geçer gibi oldum. Ondan daha bir rahattım. Arkada olduğu zaman penaltı oluyor. Rakip iyi geliyor şu dakikalarda. Offside. Tadic. Immobile.
Two added minutes has been indicated.
Immobile açtık önümüzü vurduk. Kaleci çıkardı. İlk yarının son anlarında şu kornerden gol gelir mi acaba? 6 pas diyeyim, şöyle çizeyim. Bir kafa vuruşu Tony Adams atamadı. Üçüncü kafa vuruşu Tony Adams'ın gole çeviremedi. Dušan Tadić'le şutumuz çok sert şut direkten döndü. Burada Pedro. Şimdi takılıyor, basıyoruz ama algılamıyor bu sefer. Otto ile geliyor. Otto da pike yapan orta becerili kart olması lazım. <laughs> Gitti geldi, gitti geldi. Şut çekmese. Offside. Kevin De Bruyne. Bize çarpan top yavaşladı. Kaleci de aldı. Bu topu Osimhen'e doğru atsam. Osimhen yükseldi. Immobile. Immobile'nin şutu direkt.
Osimhen olmadı. Galiba offside. Immobile ile yine gole yaklaştık. Ağları bulamadı. Van Dijk'la uzaklaştırdık. Maç bitti. Çok fazla takılmaların olduğu bir maçtı. Pek istenen oyun oynanamadı arkadaşlar. 8 şutumuz var. 4 isabetli. Rakibin 2 şutu var. İkisi isabetli. Rakibimize baktığımızda daha önce
And we continue now with a quick request for support for our charity fund, Chance in Football.
207'yi nasıl görmüş ki? Ya bir hileci. Yani böyle 207'yi gören bir oyuncu olamaz. Herhalde bir hileciye denk geldik galiba biz. Çünkü 207'yi <laughs> gören kişi kolay kolay top göstermez bize yani. 2000, 20 binler bile yani fena top oynuyor. Yani bu 207 değildir arkadaşlar. Bunda bir şey var yani. Çok fazla takılmalar vardı. Zor maç oynadık. Yani hiç 207 sıralamayı görmüş biri gibi de oynamadı arkadaşımız. Rakibimiz geldi. 3154 kolektif gücü var. Form durumuna baktık bu şekilde. Rakibimize bakalım. 4-2-2-2 ile geliyor. Batistuta, Messi ikilisi. Hoeneß'te bomba var. Dumfries'i çıkarmış Inter Showtime'ı. Kenarda bu isimleri. Hep yanımızdan geçti toplar. Tekrardan Osimhen yapsak orada kaçabilir. Immobile, Immobile top ağlarda. Osimhen, Immobile işbirliği. Devamında da güzel bir verkaç oldu. Osimhen Tadic'ti galiba. Yeni transferlerimiz golde büyük katkı sağladı. Patrick Vieira avantajlı. Immobile. Dudak uçuklatan şutumuz kaleci. Ben diğer tarafa vuracaktım. Öteki tarafa gidince kornerde topun başında Tadic. 6 pas diyeyim ama pas vereyim arkadaşlar. Şu dışarı doğru. Patrick Vieira'nın kafası top ağlarda. Patrick Vieira da geri doğru kaçıyordu. İyi ki çok fazla geri gelmedi. O zaman da vuramıyorlar ya da uzaktan vuruyorlar arkadaşlar. Kötü oluyordu. Dumfries'e geliyor rakip. Dumfries geçti. Geliyor. Ortası nasıl? Güzel bir orta. Tony Adams. Uzaklaştıra basmıştım ama uzaklaştırmadı. Algılamadı demek ki. Rakip korner kazandı. Dışarıdakini de alayım. Dušan Tadic'i çağırdık. Kaleci içeri soktu topu. Kaleci aldı içeriye. Üstüne gelen topu nereye sektirdi? Çok büyük kaleci hatası. Kaç kişinin arasından pas geçti. Lionel Messi şut şansı vermeyelim. Önünü açtı. Son anda kapattık orayı. Ayağından açtı.
Şöyle pasımız Immobile'ye doğru. Immobile falso aşırtma, çok güzel bir gol geldi.
There will be one
Immobile'den çok şık bir gol geldi. Kaleci de çıkmıştı arkadaşlar. Dedim ki aşırtma yapalım. Çok güzel topun dibine girdi. Son dakikada maçı koparan golü kaydetti. Son bir atak rakibimizden. Önes'in müdahalesi. 3-1 bitti. İkimiz de 5 şut çekmişiz.
located by the gate.
4'ü isabetli.
I'm sure they will make fine souvenirs.
Ortada bir maçtı. Rakibimiz daha önce 113 binleri görmüş. Birinci klasman armasını kullanmıyor kendisi. Dereceler bu şekilde. Immobile maçın oyuncusu seçildi 7.5. Patrick Vieira 7. Tadic 7 derece. Osimhen 7 derece. Süper Lig Showtime futbolcuları da sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Açılım yaptınız mı? Yaptıysanız geldi mi? Gelmedi mi? Yapmayı düşünüyor musunuz? Yorumlarınızı, görüşlerinizi hepimize paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.